Bir mağazanın duvarında bulunan eşit uzunluktaki iki rafa tablodaki özellikleri verilen iki çeşit saksı aynı özellikteki saksılar aynı rafa gelecek şekilde aşağıdaki gibi dizilmiştir. Saksılar raflara birer birer dizilmiş, başta, sonda ve aralarında boşluk bırakılmamıştır. Rafların her birindeki saksıların toplam satış fiyatı birbirine eşit ve 110 TL ile 170 TL arasındadır. Buna göre bu rafların saksı konulan bölümlerinin uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Öncelikle soruya baktığımızda ilk etapta eşit uzunluktaki iki raftan bahsediyor ve bu rafa 20 santim ve 30 santimlik saksılar yerleştiriliyormuş. Aralarında da hiçbir şekilde boşluk kalmadan. O zaman şöyle düşüneceğiz. 20 ile 30'un en küçük ortak katına bakarak buradaki raf uzunluğunun alabileceği değeri bulmaya çalışacağız. 20 ile 30'un en küçük ortak katı 60'tır. Demek ki buradaki rafın uzunluğu da 60'ın bir katıdır ama tam olarak kaçtır bilmiyoruz. Şimdi onu bulacağız. Yani raf uzunluğunu biz 60 santimetre olarak söylersek, burada 20 santimetrelik saksıya baktığımız zaman 20 santimlik saksıdan kaç tane sığıyor bu duruma göre? 3 taneyi sığdırabiliyoruz. 30 santimlik saksıya geldiğimizde ise 2 tanenin sığdığını görüyoruz. Burada rafların her birindeki saksıların toplam satış fiyatları birbirine eşitmiş. O zaman şöyle yapalım. 20 santimetrelik saksının satış fiyatı 12 TL olarak verilmiş. 30 santimlik saksının satış fiyatı da 18 TL olarak verilmiş. O zaman buradaki fiyatları hesaplarsak 3 tanenin fiyatı ne kadar olur? 20 santim için bakıyoruz. Çarpı 12 diyelim. Burası 36 TL gelmiş olur. Peki diğer tarafa geldiğimizde ise çarpı 18 dersek buradan da 36 TL gelmiş olur. O zaman şu kısmı da uymuş oluyor. Yani saksıların toplam satış fiyatları birbirine eşit. Evet, saksıların toplam satış fiyatları birbirine eşit oldu ama istediğimiz aralıkta değil. Yani 110 TL ile 170 TL arasında değil. Bu aralığa getirmemiz için de tabii ki katlarına bakacağız. 36'nın katlarını düşünelim. Neydi o katlar? 36, 72, 108, 144 şeklinde giden katlarda. 144'e bir 36 daha eklediğimiz zaman 180 olacak. Yani geçecek. O zaman bizim aradığımız değer buradaki 144 değeri. 144 yapabilmemiz için de 36'yı 4 ile çarpmamız lazım. Yani 4 katını almamız gerekiyor. O halde 60'ın da 4 katını aldığımız zaman 240 santimetre olmuş olacak. Yani aradığımız rafın uzunluğu aslında 240 santimetreymiş. Doğru cevap C seçeneği olacaktır.